Şunu
Herkese selam. Ben Ramazan Koçak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mahalleden komşu bir kız kardeşimle balık tutmaya geldik. Burada evet, bize Eda anlatabilirsin ne yaptığını şu an. İnşallah görüküyorsun.
Selamünaleyküm abi.
<laughs>
Arkadaşımın arkadaşı bir ara oltayı dolaştırdığı için kesmem gerekmişti. Bayağı dolaşmıştı çünkü. Bugün de şimdi onu düzelttim.
Evet.
Şimdi solucan takacağım. Solucanı gölgeme koydum.
Solucan hayvan öldürüyorsun, ne düşünüyorsun?
He, kahverengi bir de o.
Ya güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Hava çok sıcak. Etkileyici bir sıcak var. Burada bir tane de bebiş var. <laughs> Abla bize bebişe baktırdı. <laughs> Gel kanka, sen de selam ver lan. Adı neydi?
Ahmetcan.
Ahmet. Gel kanka, sen de çıkacaksın YouTube'a la. <laughs> Evet, şu an ne yaptığını anlatabilirsin bize Eda.
Şu anda abi ben solucanı takıyorum.
Evet. Dur, sana da geleceğim. <laughs> Dur, sana da geleceğim.
Solucanın arkasına kestim arkadaşlar. Şimdi oradan kancaya sokacağız. Ve hiç dışarı çıkarmadan solucanı tamamen kancaya geçireceğiz. Sapının ve ucunun gözükmemesi gerek. Gözükemiyor.
Senin de YouTuber ol ya valla.
Abi ben YouTuber'dım. 222. abonede babam elimden telefonu aldı.
<laughs> Hayırlısı olsun kanka.
Amin abi.
Burada da evet Gülsüm abla, el sallayabilirsin. Ben geliyorum. Burada Gülsüm abla var. Merhaba de. <laughs> Abone olun de abla.
Merhaba.
Abone olsunlar.
Demeyeceğim.
<laughs> Evet Edoş anlat.
Diyemem.
Şu anda abi diğer solucanlara bakıyorum da. Solucanları bahçeden taze topluyorum.
Bizim bahçeden.
Çünkü
Bunlar yaşıyor mu yani şu an?
evet yaşıyorlar abi. Bak hareket ediyorlar.
Öldüreceksin yani hayvanı şu an.
Hayır. Solucanlar birbirlerini kopartarak çoğalıyor.
Sen de solucanları çoğaltıyorsun yani. Bir nebze üretim yapıyorsun.
Ama solucanların bu şekilde çoğalması için dikkatlice kendileri dikkatlice bölmesi gerek. Gölgede serinde kalmaları ve toprağın içinde bulmaları gerek. Burası fazla serin değil ve kendileri bölünmüyor.
Yani ölüyorlar.
Yani. Ama yani eğer ellemezsem yaşamaya devam ederler şu an.
<coughs> Ben de bu arada balık tutmayı bilmiyorum. Edoş biliyor balık tutmayı. O öğretecek inşallah.
Ahmetcan sen oltaları nereye attın?
Şuna ağırlık bağlayacağım da ona. Tam ona.
Attı şu an oltayı. Kaç güne gelir Eda? <laughs>
Vallahi abi ben sinek kancası atıyorum çünkü sinek kancasına her boydan balık geliyor.
Çek kardeşim.
Farklı boylarda.
Onun yemi yok.
Ahmet kardeşim de attı.
Ben yem taktım. Onun da yem.
Yani böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız <coughs> kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.
Çeksene bir ayağını. Şu maviyi takacağım Ahmetcan, çek ayağını.
Değil mi kardeşim?
Bir şey 500 kere söyledim.
Yani bugün böyle bir şey yapalım dedik. Dün top oynadık Edoş'la. Bugün dedik yani dedik.
12 defa.
Ya 12 defa abuç attı bana. <laughs> Ben de biraz tabi gerildik 12 tane abuç yiyince. Burada insanlar var. Çocuklar balık tutuyor. Bizim kardeşler burada balık tutuyor. Bir tane abla var. Edoş var. Onun arkadaşı var. Bizim Mehmet nereye gitti lan?
Ne?
Mehmet nereye gitti?
Bilmem, dışarıda geziyordur.
Nerede olduğunu öğreneyim mi istersen?
Hayır vardı ya bizim şurada Mehmet.
Benim kardeşim olan Mehmet mi?
Hayır hayır şurada vardı ya bizim kuzen, benim kuzen.
İbo!
Bugün böyle bir şey yapalım dedik. Bugün balık tutmaya geldik ve ben açıkçası balık tutmasını bilmiyorum. Ve bize inşallah Eda bugün balık tutmasını öğretecek.
Arkadaşım öğretecek.
Evet arkadaşım öğretecek. <laughs> Arkadaşımın ablası var, arkadaşım var. Eğer böyle farklı konseptli videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve şu an videoyu beğen atmayı unutmayın. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve videoda ücretsiz bir şekilde beğeni atabilirsiniz. Şimdiden yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Aslında şey böyle bana da kanal açılsa böyle.
Abi önce şöyle solucan.
Açabiliriz abla tabi.
Hani ben böyle içerik üretemem ama.
Üretirsin abla ya, niye üretemezsin? Eda bile ürettiğine göre. <laughs> Burada bir solucan katili var. <laughs>
Ne alaka, bu solucanları ben besliyorum bir kere.
Sen, Ere
Arkadaşlar solucanı kesmeden kesinlikle takamazsınız. Çok büyük bir balığı vardı.
Evet. Burada
kardeşim burada olsaydı var ya, o solucanlar var ya yaşasın diye hiç
Böyle şu kadar şu kadar.
evet Sevda hayvanları şey yapıyor.
balık tutmasınlar.